كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Biz bunlarla uğraşırken bakın biz zaten bir taraftan bidat ehli, bir taraftan deistler, bir taraftan ateistler, bir taraftan Vahabiler. Bunlarla uğraşırken arkadaş bir de işi gücü bırakıyoruz arkadaş. Ehli sünnet zannettiğimiz milletle uğraşıyoruz. Buna en güzel örnek nedir abi? Kanal yedi. Mahmud Efendi Hazretlerimiz ne güzel söylüyor. Kanal yedi bizi yedi. Ne yaptı yine Kanal yedi? Hint filmleri yetmiyormuş gibi orada Müslümanları katleden Hintlerin filmlerini her gün sabah akşam Hint filmi kardeşim ya. Ya adamlar yemiyor içmiyor Hint filmi yayınlıyor. Bu nasıl iştir kardeşim ya? Hiç mi utanma yok? Hiç mi arlanma yok ya sizde? Sen nasıl sözde Müslüman bir kanalsın ya? Senin neren Müslüman kanal? Bu kanalın denen ya Fox'tan beter. Ah, o kadar söylüyorum. Fox'tan beter ya. Millet adam Fox'a Yahudi malı, Hristiyan malı işte bilmem neyin uşağı der, Amerikan uşağı der dinlemez. Ama millet Kanal yediyi Müslüman zannedip, ehli sünnet zannedip dinler. Ve şimdi bu Kanal yedi ne yaptı? Mustafa Karataş denen bir numaralı ayet inkarcısı, hadis inkarcısı, bidat ehlinin zirvesini bir ay orada Ramazan'da program yaptıracak. Kanal yediyi aradım. Direkt aradım. Dedim hanımefendi böyle böyle bir şey yapacak mısınız? Mustafa Karataş çıkacakmış. Doğru mu? Doğru. Dedim bu adam böyle böyle ahvalleri var. Biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Dedim peki dedim şikayet aldınız mı? Çok kişi aradı dedi. Peki dedim çıkaracak mısınız? Çıkaracağız diyor. Bak ne kadar rahatlar. Çıkaracağız diyor. Yani bir ay Ramazan'da bu adam çıkacak arkadaş. Ayetleri inkar edecek, hadisleri inkar edecek, milleti gavur yapacak, milleti dinsiz imansız yapacak, milletin nikahını düşürecek, milletin imanını götürecek. Ondan sonra adam Ramazan'dan çıktı kendini tertemiz zannedecek. Bakın Mustafa Karataş'ın sapıklıklarıyla alakalı böyle hep parça parça sohbetimiz oldu. Ama bu sefer direkt bunun ağzından çıkan bütün sapıklıkları neredeyse direkt bir bir anlatacağım. Çünkü niye? Bu aralar bana bu adamla çok sual geliyor. Mustafa Karataş dinleyelim. Ya bu Mustafa Karataş ne ayak? Dinlenebilir mi? Ehl-i sünnet mi? Ne ehl-i sünnet kardeşim? Adam sapın önünde gideni. Bak şimdi. Program yapıyorlar canlı yayında. Bir tane kadın telefonla bağlanıyor. Hocam diyor ben diyor Hristiyanım. Tamam. Ben diyor ama diyor Ramazan'da diyor oruç tutuyorum. Diyor hocam diyor sevap alır mıyım? Bak. Aa işte diyor çok işte memnun olduk falan işte. Çok güzel bir amel yapıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz. He tamam hadi oraya geçtik. Diyor ki sevap tabii ki de alırsınız. Ya Hristiyan'a diyor ki sevap alırsın diyor ya. Ya arkadaş Kur'an'da üç tane ayet var. üç tane ayet. Yahudiler, Hristiyanlar istedikleri kadar iyi amel etsinler. Bir zerre dahi sevap alamazlar. Bak yaklaşık olarak meal veriyorum. Bir ayetin mealini veriyorum. <clears throat> Onların yaptıkları amel fırtınanın külü kaldırdığı gibi yok eder. Fırtınanın külü kaldırdığı gibi. Ya normalde külü eline al üfle ne olur? Kül ya üf, elinde üflesen yok olur. Peki fırtına külü ne yapar? Hı? Külü yok eder, mahveder. Peki Allah Celle Celaluhu diyor ki bir Hristiyan ya da bir Yahudi iyi bir amel yapsa diyor. Yani bundan karşında diyor bir sevap almasını diyor. Anca bu kadar beklenir. Peki ortada bir şey kalır mı? Bu külden, fırtınada, bu kadar fırtınada, bu kadar rüzgarda ortaya çıkan bir şeyde külden bir eser kalır mı? Zerresi kalmaz. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da da diyor ki onlardan diyor, Yahudilerden, Hristiyanlardan diyor iyi işler yapanlar diyor alacağı şey budur. Yani sıfıra sıfır, elle var sıfır. Mustafa Karataş denen adam bunu canlı yayında belki de milyonların önünde Hristiyan'a diyor ki sen diyor sevap alırsın. E şimdi bu kadın da Hristiyansa diyecek o zaman diyecek ulan ben bundan sevap alıyorsam ben bari namazla kılayım. Sevap alırım. Ya Hristiyan adam, Hristiyan biri namazla kılsa, oruç da tutsa, zikir de yapsa, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip bunun üzere bir hayat yaşamadığı sürece kesinlikle kesinlikle cehennemdedir. Sen orada kadına tebliğ yapacağına, sen orada kadına gel Müslüman ol diyeceğine, gel işte kardeş artık güzel bir dille konuşacağına, hanım ablacığım işte artık her neyde hitap ediyorsan bunu yapacağına sen kalkıp diyorsun ki sevap alırsın diyorsun. Ya böyle bir, böyle bir akıl, böyle bir mantık var mı kardeşim ya? Allah için bir düşünelim ya. Lütfen ya. Allah rızası için ölürüz. Bu adamdan uzak durun. Gelelim ikinci meselesine. Kadınların doksan kilometreden sonrasını namahremsiz geçmesi yasak dinimizce. Yasak. doksan kilometreden ötesini geçemez kardeşim. Yanında mutlaka ergenlik çağını geçmiş birinin olacak. Ama mahremi yani. Oğlu olur, işte kardeşi olur, kocası olur, babası olur. Anladık mı? Böyle. Mustafa Karataş'a soru soruyorlar. Ya böyle bir şey yok kardeşim diyor. Öyle şey mi olur diyor ya. Ne doksan kilometresi. O zaman diyor şöyle bir şey yapalım diyor. Kadın diyor seksen kilometreye gelsin diyor. seksen kilometrede insin diyor. Bir daha binsin diyor. Bir seksen kilometre daha gitsin. Baba dalga geçiyor bak. Hadisle bu adam hadisle dalga geçiyor kardeşim. Hadisle dalga geçen adamın imanından insan şüphe etmez mi ya? Ya hadise gelene kadar gerçi bir ton ayet inkar ediyor da biz yaptıklarını yine anlatalım. Bu adam diyor ki kardeşim Hazreti İsa kıyamet zamanı inmeyecek. Ya ayet var, hadis var, mütevatir hadisler var. Bir kimse mütevatir hadisi inkar ederse Stalin gibi kıpkızıl kafirdir. Hazreti İsa inecek. Şam'da Emevi Camii'nin beyaz minaresinin dibine inecek. Ayet de var. Senin onun inişi kıyametin alametlerinden bir nişandır. Onun inişi diyor kıyametin bir nişandır. Kimin kimin nişanı bu? Ne bu yani? Bu kadar hadislerle desteklenmiş Bir olay, Hazreti İsa'nın inişi. Bu adam bunu utanmadan, sıkılmadan inkar ediyor ya. Bir de bu adamı, bu adamı hoca diye dinleyen var ya. Ya arkadaş biz anlatamıyoruz. Bizim bizde mi sıkıntı var bilmiyorum, millette mi sıkıntı var ya. Bir de yani bu adamın bu zamana kadar şovda çıkıyordu. Zahide midir nedir bir kadın var, onunla program yapıyor zaten. Kadınlar matinesi gibi aynı. Hiç erkek yok. Arada belki tek tük vardır. O da şeydir yani serp, araya serpme yapmışlardır. Sırf kadınlar. Kadınlar ne diyor? Sırf kadınlara göre konuşuyor. Ne yapıyor mesela? Ya ne çarşafı diyor? Çarşaf diye bir ayet yok kardeşim diyor. Ne çarşafı diyor ya? Giy başörtünü diyor, otur aşağı bak. Çarşaf diye bir ayet yok diyen adama hoca diye ittiba edenler var bak. Buna yani hocam aman canım böyle eli üstünde baş üstünde tutuyorlar bu adamı. Bu adam çarşaf diye bir şey yok kardeşim diyor ya. Çarşaf ya cilbap cilbap. Bunun kökenine indiği zaman eşittir çarşaf. Hadis var hadis. Çarşaf ayeti indikten sonra Medine sokaklarında kadınlar kara kargalar gibi geziyor diye hadis var. Kara karga ne demek? Ne anlıyorsun kara kargadan? Hadis temsili yani kara karga. Çarşaf. Siyah çarşaf. Bu ne diyor? Çarşaf marşaf yok kardeşim diyor. Giy başörtünü otur aşağı diyor. Ne diyorsun sen diyor ya? Yok öyle bir şey diyor. Bizim dinimizde böyle bir şey yok kardeşim diyor. He? Ayet inkar eder. Hadis inkar eder. Çarşafa söver. Ya, sövmek diyor. Ne demek? Yok öyle bir şey demek. Sövmek yani küfürdür. Küfür. Ondan sonra ne diyor başka? Hadis var. Kadının diyor en faziletlisi, en eftali, Allah indinde en değerlisi kendi evinin en ücra köşesinde kıldığı iki rekat namazdır. Bak. Hadis-i şerif. Sahihtir. Buhari'de geçer, Tirmizi'de geçer. Kadının en eftali kendi evinin en gizli köşesinde ibadetini yapan, namazını kılandır. Bunu Zahide'nin programında buna dinletiyorlar. Ve dur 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 videoyu durdur bakayım diyor. Ne diyor diyor bu? Hocayı aklı sıra hocayı taklit ediyor. Hoca da İsmail Ağa'ya bağlı bir büyük ihtimal belli. Sarı cübbeli. Şarlatan, şarlatan diyor bir de. Diyor ki bu şarlatan ne diyor diyor ya. Dur bakayım diyor. Ne diyor? Buhari'de mi var? Diyor Tirmizi'de mi var? Aynı hareketler de bu. Ya kardeşim diyor ne Buhari'de var, ne Tirmizi'de var, ne Kütüb-i Sitte'de var. Bak Kütüb-i Sitte'de olan hadisi dahi inkar ediyor. Yani normal hadisten geçtim. Kütüb-i Sitte dersen yani Buhari desen en sağlam kaynak, en sahih kaynak. Kütüb-i Sitte'de bile böyle bir şey yok diyor. Olan kaynağı da inkar ediyor. Bir de utanmadan kalkmış gitmiş. Ya bir de diyor bu diyor sakallı diyor. Buna diyor hoca derler diyor. Ha diyor bende sakal yok diyor. Bana diyor hoca demezler diyor. Ya sen hoca değil sen zındıksın kardeşim. Senin Müslümanlıkla alakan yok. Senin işin gücün kadınları memnun etmek. Hakikaten bak Adnan Oktar'dan betersin sen yani. Hakikaten diyorum yani. Onun en azından ne mal olduğu belli. Sen ne yapıyorsun? Sırf kadınlar memnun olsun ya. Sırf kadın diyor kardeşim gezecek, tozacak diyor. İstediği yerde gezer diyor ya. Camiye istediği gibi gider diyor ya. Ya biz kadınlar camiye gitmesin demiyoruz kardeşim. Ama böyle bir hadis varken, böyle bir hadis varken Kadının en eftali, Allah'ın indindeki en mükemmeli kendi evinin en gizli köşesinde amel edendir diye bir hadis varken sen böyle bir şey yok diyorsun. Hadisi inkar diyorsun. Hadisin kaynağını inkar ediyorsun. Ondan sonra ben hocayım diye piyasada geziyorsun. Nasıl yapacağız abicim? Allah rızası için uyarıyoruz. Mustafa Karataş denen adam hoca değildir. Ayet inkar eden, hadis inkar eden bir numaralı sapıktır. Bid'at ehlidir. Hatta önde gidendir. Top onda ilk üçte yani. Bak top onda ilk üçte.